Merhaba, bime bugün gelen mutfak ürünleri. Üçlü bambu kesme tahtamız var, iki yüz kırk dokuz T L. İkili cam biberlik seti var, doksan beş T L. Altılı Tokyo kase, reçellik olarak da geçiyor. Paşabahçe'nin yüz kırk dokuz T L. altmış dokuz T L'ye ikili mezemiz var, meze tabağı. Dörtlü tatlı tabağı var, fiyatı yüz doksan dokuz T L. İkonik kase var, gene Paşabahçe'nin elli beş T L. Üçlü su bardağı var, çok şık duruyor, yetmiş dokuz T L. Paşabahçe'den devam ediyoruz. Altılı İstanbul kulplu bardak var. Şık duruyor, kaliteli bir ürün, iki yüz doksan dokuz T L. Altılı kase var, kahvaltılık olarak kullanabilirsiniz, yüz elli dokuz T L. Paşabahçe'nin altılı çay bardağı seti var, yüz yetmiş dokuz T L. Üçlü meşrubat bardağımız var, set olarak doksan dokuz T L. Philips'in su ısıtıcısı geliyor, bin yüz doksan T L. Sunum yapmayı sevenler kapaklı servis tabağı geliyor, iki yüz doksan dokuz T L. Sürahimiz var. Bu da çok şık duruyor. Sanki vazo gibi. yüz kırk beş T L. Su şişesi var. Kapaklı. yüz elli dokuz T L Paşabahçe'nin. Paşabahçeli borcam kek kalıbı geliyor, yüz yetmiş dokuz T L. Kapaklı borcam fırın tepsisi var, üç yüz kırk dokuz T L. Çok şık büyük bir kasemiz var, yüz kırk dokuz T L gene Paşabahçe'nin. Kapaklı borcam fırın tepsisi var, iki yüz kırk dokuz T L. Servis tabağımız var. Kapaksız gibi düşünebilirsiniz, yüz elli dokuz T L. Altılı kasemiz var Paşabahçe'nin, yüz elli dokuz T L. Filtre kahve makinesi var Philips'in, bin dokuz yüz doksan T L. Peşin fiyatına altı taksit yapılıyor. Doğrayıcı geliyor Philips markalı, bin üç yüz elli T L. Son olarak da ekmek kızartma makinemiz var, dokuz yüz doksan T L. Kanalımızı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.